Reşat Hoca bir daha yaptırdı.
O zaman ilaçları revize etmek lazım.
İşte ben de onu diyorum sana.
Evet. Nasıl gidiyor bakalım çocuklar? Her şey yolunda mı? Eksik var.
Sinem Hanım'ın kızı kreşte yok, siz gördünüz mü?
Annesinin yanındadır belki.
Nereye kaybolur ki? Buralardadır.
Hayırdır, ne oluyor? Bir şey mi oldu? Ece'ye mi bir şey oldu? Nerede Ece? Aferin size ya.
Hemşire! Hemşire! Şu ilacım düştü, gelip alıver bana. Kimse yok mu ya? Sen de kimsin? Hemşire dedim ben. Oh, oh, oh. Alo, Selami evladım. Hemen bu hastaneden al beni. Burada hemşire diye çoluk çocuk çalıştırıyorlar. Bir dakika duramam burada. Hemen, hemen gel al beni. Çabuk.
Ece. Aslı hemşire, Ece'yi gördün mü?
Hayır, görmedim.
Ece! Ece! 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor. Abisine çekti ya. Of.
Onun içine bak böyle böyle.
Burayı da boyadım. Burayı da boyayayım mı?
Hocam kusura bakmayın. Özür dileriz. Kaşla göz arasında kaçmış.
Dur ya, bozma keyfimizi. Oynuyoruz ne güzel şurada. Öyle değil mi Ece?
Hatta mı gitti? Ha?
Gömlek de yakıştı ha. Meslek tamamdır bence.
Annem. Teşekkür ederiz hocam. Bay bay de.
Gidiyor musun?
Öp bir de.
Güle güle. Oh.
Kusura bakmayın hocam tekrar.
Öyle şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.